Şarkı ustası olarak.
Sesin de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Vallahi güzel. Ece bir şey diyeceğim.
Güzel güzel sesi var.
Sen yine boy mu attın? Ne oldu sana?
<laughs> Yok be, topuklu.
Her sene uzuyor mu?
Oturuyor muyuz?
Kız bu nasıl bir uzunluk? Bir kalk kalk, bir kalk, oturma dur.
Ay. Oturmuyor mu?
Abi şuraya baksana ya.
Yok be, topuklu işte.
Halil İbrahim'le Preferat gibi olduk.
<laughs> Yok be, topuklu. Demet de uzun yani.
Demet de uzun ama sen bayağı uzunsun.
Ben seni bak ben hemen oturdum.
<laughs> Yok be,
Abi
Nasılsın?
82 zaten bu işte. İyiyim. Siz nasılsınız? Çok güzel görünüyorsunuz.
klip çok güzel olmuş. Kim çekti klibi?
Teşekkür ederim. Selim Akar.
Aa, Selim'e baktım. Çok güzel.
Fotoğraflar da, klip de zaten basın danışmanım da o.
Çok güzel olmuş.
Öyle.
Epeydir ortada yoksun. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bir şey yapamadık.
Ya aslında 3 senedir falan müzik yapmıyordum. Daha doğrusu hani single yapmıyordum ama sahne hayatım devam ediyordu. Yani çok yoğun bir şekilde bar programı yapıyordum. Yani haftanın neredeyse 5-6 günü zaten bar programı yapıyorduk pandemiye kadar.
Hı.
Onun haricinde zaten modellik hala devam ediyor. Ben yok canım, evlenmedim.
Evlendin mi sen? Bir ara bir şey olmadı değil mi?
Yok, evlenmedim. Tiyatro devam ediyor. Yani bir 6 senedir 2 tane tiyatro oyununun başrolüydüm ben. Hala devam ediyor. Fakat pandemi dolayısıyla tabii tiyatrolar durdu. Öyle yani sadece tiyatro, sahne, onlara çok yöneldim. Yani magazinden biraz uzaklaştım. Tiyatro olduğu için biraz kabuğuma çekildim. Çok magazinel olmak istemedim yani son yeteri kadar oldum zaten.
Yeteri kadar oldum diyorsun. <laughs>
<laughs> Yani şimdi single'la artık tamamen müzik yani şu an olay.
Seninle ilgili bir veterimiz varmış. Onu bir izleyelim.
Okey.
Ondan sonra buradayız canlı canlı.
Hı hı.
90'lı yıllar, manken olmanın magazin dünyasında 1-0 önde olduğu günlerde o günler, şarkıcılar bir kliple ünlü oldu diye anılıyor. Mankenlerin şöhreti daha kalıcı kabul ediliyordu o dönem. Ece Gürsel de o dönemin sembol isimlerindendi. Ece Gürsel'i marka yapansa her nasihatini dinlediği Hıncal Uluç'tu.
Manken her şeyi giymeli. Bu mesleği seçme o zaman. Ha efendim sevgilisi istemiyormuş kocası. O zaman da onları da sevgili koca seçme.
Öyle ki bir dönem Hıncal Uluç'un sweetheart'ı olarak görüldü. Bu ünvanı elde etmesinde 2005 yılında bir dergi kapağında Hıncal Uluç'la birlikte verdiği poz etkili oldu. O yıllarda Ece Gürsel ve Hıncal abisi düşe kalka yaşayıp gidiyorlardı şöhret salıncağında.
Bu mesleği hop işte bu en güzel.
Allah! Aha, inanmıyorum.
Harika bir görüntü oldu.
Tam 5 kez güzellik yarışmasına katıldı, 4 kez ikinci seçildi. Best Model of the World'den ise dördüncülükle döndü. Tescilli güzel Türkiye'nin en uzun bacaklı mankeni olarak anıldı. Yıllarca modellik yaptıktan sonra şarkıcılığa geçiş yaptı. Son klibinde Vur Kalbimden dedi, pandemiye atıfta bulundu. Maskeli öpüşme sahneleri tepki üzerine klipten çekmek zorunda kaldı. Yıllar herkes gibi Ece Gürsel'i de değiştirdi. Son 20 yıldaki değişimi nerede o eski Ece Gürsel dedirtse de yeni hali hiç de fena değildi doğrusu.